Karşımıza hile mile hiçbir bok gelmez.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Amin. Amin. Amin.
Beni beni.
Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? P U B G Mobile oynuyoruz. Baktım YouTube'da bu P U B G Mobile bayağı bir izleniyor dedim. Ben niye videosunu çekmeyeyim aga? İndirdim hemen iki dakikada şap şak şap diye direkt ban çekiyoruz. Uzun zamandır P U B G Mobile oynamıyordum. O yüzden bilim, bilememem çok normal olabilir de şu niye çıkıyor ya? Heh, tamam çıkmıyor artık. Ee, yanımda bugün The Sky Fox'la Z Loki var. Fox ve Hüseyin var. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sky dedi ya. Hoş bulduk.
<clears throat> Nereye atlatıyorsun kanka sen bizi?
Bak şurada bir şey var.
Allah, ben de bilmiyorum nereye atlattın ama.
Bak şurada bak, gördün mü? Orada.
Hadi bakayım.
He, oradaki şeyi atlatacak dedim, direkt öleceğiz biz.
İlerliyoruz şu an.
Aynen öyle kardeşim. Bu arada H D yaptım.
Evet. Nereden adam?
Şeyleri mükemmel oldu ve çok fena kastırıyor büyük büyük bir ihtimalle.
Benim low'da daha binalar şey olmadı.
Hayır, takipten çık istersen.
Aynen aynen benim de öyle.
Takipten çık, istediğin bir yere uç.
Bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? Ben çıkmayacağım. Bana ne?
İyi, çatıya çık.
Uy aşağı aşağı bir indim amına koyayım, kasmaya başladı. Çok iyi. Bakalım. Ha, aynen şu an zı- zıplıyorum kanka. Ayarları yapmışım bu arada. Haberin olsun.
Tamam. O ben de sniper buldum.
Ya bu arada siz enayi gibi gidin oraya, ben de burada dev gibi yerlerde loot'umu yapayım.
Allah Allah.
Evet tamam, git öyle o zaman Loki.
Aynen. Git öl kardeşim. Kapı niye açılmıyor lan? Bu arada e,
Hayır, ben sniper
Mouse da dönmüyor
yüklenmeleri falan biraz şey.
buldum bu arada.
lan, mouse dönmüyor.
Şey yap şey. E, C CTRL'e bas kanka.
Dev gibi yerde çıkmadı anasını.
<laughs>
Bir mermim var şu anda. Ve mer şey dönmüyor. Ek ekran dönmüyor.
Ayarları sıfırladın mı kanka?
Ya dönüyor ha.
Tamam tamam tamam. Ben bütün ayarları sıfırladım.
Ha A K A K vallahi A K.
Kendine geldim. O Win doksan dört geldi çöp. Bir tane daha Win doksan dört var burada.
Ben de sniper var da sniper'ı nasıl kullanacağım?
Bir dakika. Şu an bandaj. Oo üç seviye çanta. Güzel. Hadi bakayım. O ne abi?
Ayı nerede?
Tutamaca şu an gerek yok. Karşı tarafta ne? Etrafımda bir sesler duyuyorum kanka. Burada büyük bir ihtimalle birkaç bir kişi var.
O, ben olabilirim ayı. Ben olabilirim o.
Ya o kadar yakın değilsin sen.
Yanına gidiyorum ben.
Oo Scar geldi. Yalnız kardeşim bu birazcık Scar. Ananı sikim ne oluyor?
Bir dakika dur dur dur. Ben hemen bir şey yapmam lazım.
Sky mı o ne?
Kardeşim Scar çok sıkar bizi. Ne o ne öyle M dört çıktı kanka.
Bende adamlar gözükmüyor uzaktaki her şey. Sadece çok yakınlar gözüküyor.
Sıkıyorlar sıkıyorlar. Sıkıyorlar.
E mouse dönmüyor.
Vurdum. Birisi düştü.
Neredeler?
Ne bileyim oğlum. Burada bir yerde. Öldü birisi.
Ben öldürdüm seni.
Orada bir kişi daha var. Siktir lan onu ben öldürmüşüm. İçeride içeride geldi içeride. Arkanda lan arkanda.
O ne lan?
<laughs> Ölüyordun amına koyayım. Hiçbir şey yok oğlum bunda çöp.
Adam bana sürpriz saldırı yaptı.
Bende de V S S varmış. Hem dürbünü var.
Hiçbir şeysi yok bunun. Oo beyler a- arabamız da var. Hadi bakayım.
O araba mı buldun? Güzel.
Oy.
Neredesiniz? Beni de alın.
Arkandayız. Ne oradayız? Gördün biz.
Beyler.
Lan beni de al.
Patlatırım arabanı, beni de al.
Gel kardeşim.
Ay ilk defa ya. Bir dakika ayı.
Atla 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 çabuk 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 atla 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 atla. Go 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 adamlar adamlar <laughs> adamlar hadi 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 hadi. Let's go let's go man come on come on come on.
Ayı o. Ayı. Ayı o.
E nereden atlanmıyor?
Hadi.
F'ye basacaksın atlamak için. F'ye bas. Loki.
Bir dakika.
Peki F'ye bas.
T.
Lan ay amına koyayım.
F F.
T. Bastım. Hadi ben gidiyorum.
Ayı ayı.
Gerizekalı adam.
Lan ayı aldı ayı aldı.
Ben almadım ben almadım amına koydum. Hadi bakayım.
Lan ne mi Mert?
Adam var bir dakika dur. Adamı adamı alacağız dur.
Ezerim lan sizi.
Amına koyayım ben gideyim adamı lootlayayım siz gelin iki dakikada.
Oh. Ne kadar güzel ada eşyalar var. Çok iyi.
Vallahi hiçbir şey çalmadım. Canınız gidiyor mu öyle?
Abi gidiyor. Gidiyor birazcık.
Ayıp full esnaf ben böyle.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Let's go let's go let's go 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 go. Hadi kardeşim mouse'u iyi bir şekilde çevir.
Nereye gideceğinizi de bilmiyorum ki.
Nereye istersen kardeşim.
Bak işaretledim ben.
De, de biz buraya lootlamadık ki kanka.
Ee, aa, sol.
Buraya bir lootlasaydı mıydık da mı gitseydik acaba?
İşte o
Loki.
Bekle bekle burada dur burada dur burada dur burada dur burada dur burada dur.
yüzden ben, ben burada ben burada
Lootla burayı lootla burayı. Arabayı bırak kanka şuraya. Herkes herkes farklı bir eve dalsın. Oo dört x alırım bir tal. Hadi bakayım. İlk fırsatta Win on dördü bırakacağım bu arada. İsteyen varsa. O bombaları alın beyler bu arada. Alabilirsiniz. C T R'le basıp rahatlıkla al- alabiliyorsunuz. Ee, bom bombalar bu oyunda önemli kanka. Oğlum geldiğim noktalara aynı. Bir kişim var.
Oğlum.
benim ben.
Yok. Yok kimse yok.
Birisini daha aldım.
Ya dönmüyor, mouse dönmüyor.
Kimse yok, kimse yok. Yok kimse yok yok.
Oy Scar çıktı kanka. Scar isteyen varsa buraya gelsin. Scar.
Scar taramalı bir tüfek mi?
Aynen. M M on dörtten daha iyi kanka öyle söyleyeyim sana.
Bende var. Evet ben.
Ee, sandık hangi tuşla açılıyor?
C T R'ye bas. C T R L ile aç. Alışacaksın yavrum alışacaksın.
Hayır. E, taba basarsan açılıyor.
Scar'ın mermisi yok ama abi burada.
Taba bas. Hayır. Taba bas bir.
Evet, tapta da açılıyor. Mermisi
Ayı bana biraz Scar mermisi lazım çünkü Scar...
kanka yüz yirmi dört tane var. <laughs> Sıkar, sıkar elbet sıkar kardeşim merak etme sen. yüz yirmi dört tane var. Fazla yok yani veremem. Kim geliyor?
Memo gel bin. Gel bin gidiyoruz.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bende her şey üç seviye. Zırh hariç.
Bende de hepsi bir seviye gel. Lan gelsene şuraya. Ezerim seni.
Şuna bir gel, şuna gel. Neyse tamam boş ver.
Aa bom bomba patlıyor.
Ay, o şey alan alan.
Bak bir anda zıpla, bir anda zıpla, bir anda gel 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 gel. Lan nasıl gelemedin?
Amına koyayım canım gitti.
Ayı gel ayı. Gel ayı yapma ayı.
Patladı ki. Hmm.
Ya sis atmış ya deli.
Satma oç.
Deli.
Geç şuraya geç şuraya geç şuraya geç şu evlere şu evlere geç. Hayır yapma yapma yapma.
Ha alandan çıkıyorsun. Loki alandan çıkıyorsun hadi.
Tamam tamam hadi.
Loki.
Alan neresi?
Aa şey yaptılar şey yaptılar. Bir dakika gel. Gel gel burada şey attılar. Flare attılar. Drop gelecek buraya.
Ya hadi gidelim hadi gidelim. Loki Loki arabayı bana sal. Arabayı bana sal bana sal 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 sal. Sal. Adam mı var?
Saldım.
Öldü.
Bir şey de yokmuş zaten.
Binalara saklanın veya şeylere.
İleride ileride ilerideler.
Ayı gördün mü ayı? Ayı gördün mü flare'ı?
Görmedim.
Flare hava.
Gördüm ha, onu gördüm.
Ayı buradan çıkmanız lazım yoksa ölecek misiniz? Buraya bombalar yağıyormuş.
Yok evet çıktım ben zaten.
Vay amına. Oğlum oradan biz çıktık zaten de sen gel bakayım buraya bir Hüseyin. Hüseyin hiç mi P U B G, hiç mi P U B G videosu izlemedin ya?
Ya arabayı almayacak. Yok.
Aha. Drop atıyor.
Ayı ben C'ye bastım adamlar beni görmesin diye.
Ya oğlum koş koş, hızlı hızlı. Uzakta kanka.
Oğlum adamlar dürbün varsa bizi görür öldürürler.
Ve bize de var. Bende dört x var mesela.
Ben şu an adamları görmüyorum. Adamlar
Adana çocuğuz lan biz.
oğlum. Nereden attılar flare'ı ya? Çok mu uzaktaydı acaba?
Onu ben attım.
E biz niye yürüyerek gidiyoruz?
Ne bileyim araba ha, harbiden arabaya ne oldu amına koyayım?
Arabamız yok.
Arabayı niye bıraktınız siz?
Şurada karşıda var.
Oğlum ben size dedim orada arabayı alsanıza falan dedim.
Karşıda var karşı. Gel gel kanka.
İleride var, ileride var, gel.
Furkan abim dedi. Furkan abi sen dedin ya bana araba
Kanka bağırma kanka.
Ya o Hüseyin çok
bende, arabayı ben alacağım diye.
Bağırma.
bağırıyorsun kardeşim. Kulağımızın pasını siktin attın be. Siktir et kardeşim, oyun bizde, sen rahat ol ya. Keyfine bak amına koyayım.
Burada araba var zaten. Burada araba var.
Aynen.
Bu arada hiçbir itemim yok benim.
Hayda ben o kadar M on altı verdirttirdim sana.
M on altım yok, A K'm var. Hayır zırh falan olarak hiçbir şeyim yok.
Gel bir.
Bizde de var.
Lan beni de bekliyor.
Bindin mi?
E, F'ye basıyorum olmuyor, bilmiyor.
Nasıl bilmiyor oğlum, bilmen lazım.
F'ye basıyorum.
Kanka e, e, S C tıkla. S C tıkla. De ki oradan kontroller de. Kontrolleri sıfırla kanka.
Kontroller ne diyeyim buradan?
Hassasiyeti ben ayarlayayım.
Sıfırlama şey olacak kanka. Oradan sıfırla.
Yok ki. Klasik ve arena var.
Lan oğlum adamlar geliyor ya.
Ben sıktım.
Ha. Gel bin şimdi Loki. Loki şimdi bin.
Bilmiyorum. F basıyorum. Başka bir tuş mu acaba?
Orada bak çıkıyor.
Kanka C T L'ye basıp üstüne tıklasana.
Bak üstünde e, sür diyor, bin diyor.
Ha G bas, G
G'ye bas.
Denemiyor.
G G bas, G G.
G bas.
Arabaya dönüp B, G bas. Bana, bana değil. Ben araba değilim kardeşim. Alan geliyor lan.
F bas bek.
Bindim.
Ha bindi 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 gel gel gel.
Helal olsun be kardeşim.
Heh gel.
Mouse dönmüyor şimdi. Hadi gidelim. Bozun kafasına vuramıyoruz mu buradan? Arabaya sıkabiliyorum.
Aa.
Arabayı tarayayım mı?
Arama.
Allah Allah. Tarama oğlum niye?
Arabanın arkası yanıyor. E, vuramam.
<laughs> Exos.
Hayır oğlum o şey lan. Gitti oğlum gitti.
Nitro oğlum lan. Discord'daki Nitro'yu düşün kanka. Buraya doğru yönelttik.
Aynen.
Oo bekle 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 bekle. Gel onunu sikeyim.
Lan öyle inilmez mi o ya?
Onunu sikeyim ölüyor.
Öyle inilir mi oğlum? Can bas can bas can bas.
<laughs> Dur dur.
Hayır can bas.
Sargı bezi basıyorum. Hatta dur sargı bezini iptal edeyim. Ayda sargı bezinden başka bir şeyim yokmuş.
Bak tava bas. Tava bas iki yardım kiti bak gel atayım gel atayım.
Valla var mı?
Bak üç tane var.
Versene birini.
Bıraktım. Gel al.
Tamam bu benim. Ben gidiyorum. Ayı gel bin gel bin. Ya da arkasına atla atlayabiliyorsan gel.
İşte, işte. O yüzden onu alalım beyler. O arabanın arkası bi- binmeyi çok istiyorum.
Gel ben bineyim şöyle. Heh, şimdi arkaya atlayıp atlayabilirsin. Yok sen sürmesen daha mı iyiydi acaba?
<laughs> Harbiden lan Hüseyin, sen sürme kanka. Hadi gazla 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 gazla.
Kim geldi? Kaan, Kaan gelmiş.
Gazla gazla gazla.
Şimdi
Drop düşüyor, bekle.
Nerede?
Uçağı takip et bir bakalım bir kanka drop düşecek mi düşmeyecek mi diye.
O hayır hayır oraya, oraya düşmedi. Biz şu an alana çok yakınız ya. Biz maviye git şey birinci bir numaraya gitsene. Kim bu yıkım gibi bir biriymiş işte ona git.
hazır mısınız? Çarpıyoruz.
Lan oğlum canımız gidiyor, yapma.
Yok şey gitmiyor gitmiyor. Arabadan düşersen gidiyor. Ama çok sıkıntı.
Tamam burada bekle, burada bekle. Burada şey yapalım, lootlayalım kanka bence.
Yok yok boşver boşver gitmiyor.
Bak bak şeyde şurada şurada.
Nerede? O, o şey drop var orada bak. Kırmızı duman çıkıyor gördün mü oraya?
Dümdüz git, dümdüz git. Evet evet. Sal Hüseyin'e sal. Tamam gel atla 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 araba atla araba atla atla atla.
Hüseyin atla Hüseyin atla.
Ben atlayamıyorum. Siz çıkın. Siz bineceksiniz.
<laughs> Ya oğlum siktir et, bahane üretme push.
Ya ben iyi sürüyorum hadi.
Bin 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 bin.
Lan oğlum atla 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 atla. Hadi hadi Maraz Ali.
Atla hadi Hüseyin atla. Hüseyin atla hadi.
Döndüre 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 dön. Hadi hadi arabaya biniyorsan bin hadi. Koş.
Heh.
Yalancı Hüseyin seni.
Drop'u almışlardı bu arada ya.
Ay C T R L ile iki saattir uğraşıyorum.
Drop'u almışlardı bu arada.
Yapacak bir şey yok kanka, gidelim ama.
Ay bana birazcık mermi lazım bu arada. Sıkar mermi.
Ya <laughs> ne yapıyorsun amına koyayım?
Allah.
Kafam içine girdi.
Dur dur. Lan.
Kafam toprağa girdi.
Ay senin canın gitti mi, sen dışarıdasın ya.
Gitmedi oğlum.
Yok kanka gitmedi. Ayakta seyahat ediyorum ben amına koyayım.
Oğlum hayır sen, sen açıkta olman çok kötü ha bu arada söyleyeyim de.
<laughs> Ay bu arada ayakta düşmüyor. Ay o nasıl bir beceri?
Döndüre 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 döndüre. <laughs> Kafam aa, aa kafam kafam gitti amına. Beyler beyler kafam yanıyor.
Ya oğlum ya.
Kafam acıyor.
Kaçın kaçın, patlayacak salaklar kaçın.
G T A mı amına koyayım bunu? Bu niye, bu nasıl patlasın?
Belki G T A San Andreas'tedir, boş ver.
Döndüre döndüre dön. Oo, Luna Park mı lan orası? Değilmiş.
Gel bu evi soyalım gel.
Eskiden öyleydi.
Gel gel soyalım evi.
Şş, bekle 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 bekle.
Bunlar
Aynı anda girelim, bekle. Geliyorum, beklemede kal. Dört kilim var amına koyayım. Beyler keskin dışı.
Benim kilim yok.
Aha bekle bekle, birisi var birisi var birisi var birisi var birisi geliyor. Onun gibi zombi gibi geliyor.
nerede lan?
Burada.
Ben görmüyorum. Ay senin gördüğünü görmüyorum ben. Burada diyorum da nerede? Senin gözünü görmediğim için ben nerede olduğunu. İlk ben, ben öldürdüm.
Abi sen bizim göremediğimiz adamları görüyorsun. Ben mesela orada hiçbir şey görmedim. Sen havaya sıktın, adam öldü.
Ben öldürdüm oğlum.
Eee aslanım. Farkımız tarzımızdır. Sen nasıl öldürdün lan? Çalmış puşt.
Ben kill çaldım. Çaldım.
Oğlum ben görmedim bile orada.
<clears throat> Oo. Tommy var bak kanka. Tommy. <laughs> Hadi gidin.
Mermi ver mermi.
Döndüre döndüre döndüre.
Gel gel.
Hadi.
Gel konuşalım, fısıldayalım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bak şimdi bak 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 gel gel beni takip et.
Twitch işleri nasıl gidiyor?
İyi gidiyor da gel gel. Otur aşağı otur. Yat aşağı. Bu kim lan? Lan sıkıştım bırakıyorum. Çıkamıyorum.
<laughs> Ya dur, çok güzel bir pozisyon.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Çok güzel.
Çıkamıyorum. Ay yapma. Yapma. <laughs> Sıkıştık.
<laughs>
Fox. Fox gel buraya Fox.
Buradayım.
Fox ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum bana Scar mermisi lazım.
İyi bir şey söyleyeceğim sana. Şu çocuğa bir sıkar mı?
Scar'ım var ama mermim yok.
Ha, iyi al al al.
Ayı. Ayı trolleyeyim mi?
Al yirmi sekiz tane.
Ayı kal öyle.
Ha kaç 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 kaç.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Lan oğlum pa pimi çekmedim ki.
Öyle
Aa şurada şey varmış, dur alayım hemen.
Mal ya, görmedim sanki.
Ne oluyor lan? Aa bomba attı biri. Bir bomba attı ayı.
Ayı bak ayı. Ayı beni öldürmeye çalıştı da.
Yok lan Fox'u öldürmeye çalışıyorum.
Beklediği kadar hızlı patlamadı.
Ayı biri sıkıyor.
O değil de bombam bitti. Ne bok yiyeceğiz?
Bu arada sıkmayı ben yapmadım.
Siz mi sıktı? Biri mi sıktı? Siz mi?
Ben yapsın. Oo üç seviye kask alırım bir tane al. Buraya bir tane mal girmiş.
Ya bana da hiçbir hiçbir dal vermiyorsunuz ha.
Buraya buraya bir tane mal girmiş amına koyayım. Ama kaskı unutmuş.
Yok çıktı hadi.
Tüh be.
O mal ben olabilirim bu arada.
<laughs> Sana da laf ediyor. Hadi beyler nereye gidelim?
Otomatik almadı, ben ne yapayım?
Ne dersiniz?
Biz şu an alanın tam ortasındayız neredeyse.
O zaman gidelim.
O yüzden pek bir şey yapmamız gerek yok. Allah düştü.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allahu Ekber.
Lan sıkma sıkma yerimizi belli ediyorsun.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah, düşmanların götüne girsin Allah.
Allah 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 Allah.
Toplanın beyler. Oy beyler bizim drop uçağı buraya.
Mermiler ağlayın götünüze girsin.
Burada o şey
Var mı lan burada bir kişi? Var mı lan bir baba yiğit ha? Yok mu kardeşim gelecek?
kafası kafasına sıkacak.
Şimdi gelip bir bomba atıyormuş. Üçümüz de ölüyormuş.
<laughs>
Oğlum ne iyi oldu be.
Vay be beyler bir şey söyleyeyim mi? Bizim uçak buraya düşmüş lan. Demek ki bu yüzden erkenden atlamışız lan uçaktan. Sen...
Ayı ben atlıyorum.
Hadi oğlum.
İntihar ediyorum.
Yapma evladım. Canın gitti mi?
Evet. Bayağı bir gidiyor.
Tui. Yok benim hiç gitmedi.
Nasıl gitmedi?
Falso yaptın gal- galiba bana.
Şimdi birazcık gitti.
E, bayağı bir gidiyor dedin amına koyayım. Bakın buraya, buraları bir lootlayalım beyler adam gibi.
En aşağı atarsan bayağı gider. Ya hiç bok çıkmıyor bana be.
Ayı bunu görüyor musun ayı?
Bu nasıl işmiş?
Ayı bak benim elimdekine bak. Bunu görüyor musun?
Molotof mu? Ay tava. Lan canım gidiyor.
Nasıl gidiyor lan? Yalancı.
Ne bileyim işaret verdi orada canın gidiyor diyor.
Aha! Scar mermim yirmi yedi oldu.
Ben attım ya oğlum sana mermi. yirmi sekiz tane. Aha A K mermisi.
Gel lan tavayla kafana koyacağım.
A K, A K var alacaksan al.
Tavayla kafana koyacağım tavayla, gel buraya.
A K bende de var.
Aha tava amına koydum şimdi.
Sana vur, vurduğumda ben oyun kasıyor.
Gel buraya. Aynen aynen benim de oyunum kasmaya başladı ya. Lan Hüseyin gel buraya gel bak bak.
Aynen vurmuyor.
Burada iki seviye kask var güzel kardeşim. Gel bunu al.
Ya otomatik almıyor. Demek ki bende daha güçlüsü var. Üçü de almadı.
Oğlum sende bir var.
Bende üç var. Bende üç var.
Sende iki var oğlum.
Nasıl bir var?
Ha Loki sensin değil mi? Tamam tamam sende iki var kanka gel.
Bir dakika. Nasıl iki var lan?
Bende üç var.
Nereden anladın?
Bende zırh da üç. Bir tek çanta üç.
Oğlum resimlerinden belli oluyor kanka. Kaçın ne oldu. Neyin kaç oldu.
Ama oğlum üçte üçü almadı ki, ben üçün üzerinden geçtim.
Bak mesela Loki bana bak. Loki. Loki bana bak.
Demek ki bende de üç var.
Loki bak bana. Bak bu üç bu. Bu kask üç.
Aha.
Gördün mü?
Aga.
Ha sağ, aldı mermi.
Aa o mermi.
Bir şeyler var.
Win, o ne? Win doksan sekiz.
Ama bana da birazcık sıkar mermisi verin. Sıkar hiç sıkmıyor.
Ha doksan sekiz de bu.
Oğlum ha, önümden aldın ya lan az önce. Terbiyesiz sen. Bella bana keskin nişancı lazım ya. Win on dörtle olmuyor. Aha birisi ölmüş.
Bende vardı bir tane seçkinle se se e, bilmem ne nişancı.
Lan! Lan! Lan düştüm lan.
Mouse.
Lan ne yapıyorsun bırakıp? Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, çabuk kaldır beni. Lan kaldır beni.
Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar? Görmüyorum. Sen görüyor musun hayır?
Kanka inan bana ben de görmüyorum.
Sen görmüyorsan.
Şu dağın oradalar. Aynen gördüm. Orada bir tane karınca gördüm ben.
İşaretlesene kanka. İşaretle işaretle.
Vallahi karınca bize baktı, tekrar gitti.
Kanka Hüseyin'i kaldır, Hüseyin'i kaldır.
Şu an karınca bize bakıyor. Bak bak tarıyor. Orada beni kaldır, ben o adamı öldüreceğim.
Tamam ben şu an kaldırıyorum seni. Yavaş kal. Sıkma, sıkma, hala sıkıyor, sıkıyor.
Ayı sen gösterme, ben kaldıracağım o malı.
Çok fena sıktı.
Ay öldüreceğim.
Ay ben can basmam lazım. Ben iki dakika koyayım. Göreceğim, vuracağım onu. Görsem aslında vururum da gör.
İlk yardım kiti kullanıyorum.
Sol, sağdan da soldan da sıkıyorlar ya.
Arkadan da geliyor, arkadan da koş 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 koş. Evin içine koş, evin içine koşun.
Loki ölecek ya.
Loki oradan kalkmadı mı?
Kalktı da öl-, ölebilir. Çok geride kaldı çünkü.
Tamam tamam, Loki'ye hemen şey
Tamam nerede?
Nerede bu adam?
verelim diyeceğim.
Şu dağdaki malı ben öldüreceğim ya.
Aha Sekar var burada.
Hayır ben şu an yukarıda kaldım.
Şu dağdaki mal nerede?
Hemen yanınıza geliyorum. Evden çıkmayın bu arada.
Hala dağda mı?
Çok fena ortada kaldık. Evden çıkmayın.
Hüseyin gel buraya.
Dur ben Z ile gidiyorum ölmemek için.
Evde bu nasıl ev ya? Ev evde nasıl ev ya?
Oğlum harbiden gelin şuraya ya. Gel.
Gel gel şuraya gel.
Lagım var.
Aynen buradaki eve gidelim.
Benim bana gel. Bana gel.
Oğlum onu alırdık lan aslında.
Ay gel gel bana gel. Bu ev, bu ev güvenli biraz daha.
Bu arada benimki seviye birmiş. Seviye ikiyi aldı.
Senin amına.
Kapıyı da kapatalım. Şu an şu, şu, bu kadar güvendeyiz yani. Daha güvende olamayız.
Lan gelin lan gelin gelin çatışmaya girelim amına koyayım. Siktir et.
Dur dur iş, enerji şeyi içeyim de ölmeyeyim.
Aha burada burada burada.
Nerede lan görmüyorum. Aa orada gördüm.
Ben gördüm.
İki kişi var beyler, dikkatli olun.
Dağda bir mal gördüm.
O nasıl vuruş lan, canım kalmadı.
A K ile dağdaki adamı öldürmeye çalışıyorum.
Aa
Adam beni
Diğer tarafta da var.
solda da var, hayır, solda
görmedi.
Solda da
da var, solda da
Ben
var, solda da var.
var.
adamı gördüm, vuramadım.
Aa oha tek tek yedim tek yedim.
Marked a location.
Loki Loki kaldır.
Neredesin?
Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum.
Mouse dönmüyor.
Kaldırıyorum.
Sakın göstermeyin.
Loki sen hiç kıpırdama Loki.
Sakın göstermeyin.
Loki gösterme gösterme.
Hüseyin Hüseyin kaç Hüseyin kaç Hüseyin kaç. Adam tek atıyor. Kar doksan sekiz var büyük, büyük bir ihtimalle.
Kar doksan sekiz var.
Şey ver bana.
Bir dakika ona. Bana ver.
Kanka hiçbir şeyim yok. Bana versene bir şey.
Ananı avradını. Ben de kaldı iki dakika. Şu dağda mı sıkıyor oğlum?
Yapma Loki yapma Loki yapma Loki yapma Loki yapma.
Ya.
Adam beni görmedi. Çok güzel pustum ama bana bir keskin nişancı vermeniz lazım. Bu ee,
Bekle bekle bekle.
Kanka hiçbir şeyim yok bu arada.
Scar buradan geçmiyor.
Kanka şeyin var mı? Şeyin var mı Hüseyin?
Benim benim Scar'ım yok.
Şey bandaj.
Bandaj var sadece. Bandaj var sadece.
Yarrağı yedik. Hüseyin sende var mı?
Var.
Beyler. Adamlar öyle böyle oynuyor ki. Lan oğlum yapma otur yere.
Hayır. Hayır. Ee, eve kaçmamız lazım yoksa ölürüz. Onlar çok fena
Sargı bezi var onda.
Ananın ama.
aldı.
Çık dedim Hüseyin sana. Kaldır beni. Aha vurdu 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 vurdu.
Geliyorlar vallahi
Diğerine vurdu. Birisi düştü yere, diğeri geliyor. Aha iki kişi
Sargı bezini alın.
geliyorlar.
Sargı bezini alın.
rushlıyor, iki kişi.
Sargı bezi attım alsanız.
Bekle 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 bekle. İki kişi şu an onlara doğru rushlıyor beyler. Sakin olun. Şu an ta, tam önümüzdeki evde.
Sargı bezini alacak mısınız arkadaşlar? Sargı bezi attım.
Hayır.
Bekle bekle bekle. Bende şu an var birazcık.
Dur kanka dur dur. Hayır şey eve kaçmamız lazım yoksa çok fena öleceğiz.
Beş tane sargı bezi attım.
Ananı avradını. Senin bacak gibi ya. Bacaktan vurdu beni.
Kaldırsan Hüseyin şunu.
Şu an ben gözüküyorum çok rahat.
Kaldır F'ye bas.
Ha, geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi.
Hayır öldürsün ya onu öldürsün hayır. Siz beni böyle boş verin kal öldürün onu. Hayır ölme ama. Çok az canım var bak ölme.
Beyler yarraydık, hepimiz öldük.
Hüseyin beni kaldırsana. Hüseyin. Hüseyin beni kaldır. Hüseyin ölüyorum Hüseyin. Hüseyin ölüyorum. Çok az canım kaldı.
Aa vurdum.
Vallahi ölüyorum.
Ben birini öldürdüm.
Aha çok az yanı var, çok az yanı var, çok az yanı var.
Ölmem.
Hüseyin onu al götür bizi ya. Yok onu al, diğerini de al götür beni. Aslanım kaldır beni, kaldır beni.
Beni kaldır. Ayı kaldır, ayı kaldır.
Yok, onu kaldır, onu kaldır, onu kaldır.
Ayı kaldır, ayı kaldır. Onun canı daha az, onu ayı kaldır.
Tamam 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 beni kaldır.
Ayı.
Tamam tamam onu kaldır. Öyle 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 kaldır.
Oğlum bu ne, bir onu kaldır bir bunu kaldır.
Gel oğlum, ne bileyim ben Fox daha fazla ölüyor sandım. Ben bir anda öldüm amına koyayım.
Oğlum senin canın daha azdı ya.
Niye söylemedin amına koyayım ya?
Dedim ya.
Diğeri geliyor bu arada beyler size doğru. Diğeri üstten geliyor, üstten geliyor.
Kaç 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 kaç.
Lan ne kaç.
Canım çok hızlı. Ya canım çok hiç can yok kanka, canı hiç yok.
Ya ne kaç öldürürüz. Ya hayır, ayarlarda kaldım. Şu anda hiçbir bok yapamıyorum.
C T L tıkla, C T L tıkla. Öyle yapmaya çalış, yaparsın.
dokuz dokuz can bas, hemen can bas.
Oğlum o değil, Hüseyin bayağı iyi oyun başladı ha, fark ettin mi? Direktman şap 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 diye.
Ee, ay ikisini de aldı ha. Ya ayı.
Abi ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece C S G O'daki yeteneklerimi kullandım anasını satayım.
Ayı sözüm var ya Hüseyin'e. Ne verecektin?
Göt.
Götünü yiyeceğim abi.
İkisini alırsa.
<laughs>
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 Ama ben öldüm, beni kaldırmadı. Nasıl iyiyim?
Lan ne oldu oğlum Hüseyin korktum lan öyle gelir mi?
Nasıl yiyeyim? Bu arada ben onların ikisini de öldürdüm. Bence diğeri de ölmüş.
Yo diğeri geliyordu, ben gördüm. Aynı noktadan geliyordu.
Ya nerede o zaman o mal ya?
O yandaki evin orada kanka.
Oldu.
Bir de o kardan doksan sekiz olmasına rağmen ben, ben onu A K ile o dağın üstündeyken vurmuştum.
Lootlayın beyler hemen hızlı bir şekilde onların itemlarını.
Kanka ben lootlamayı bilmiyorum.
Ben de alıyorum ya.
Siz lootlayın.
Ben dalıyorum. Bu ev miydi dayı?
En son o eve doğru giriyordu kanka. Hı hı.
Dur bir pencereden bakalım.
Ya o evin yakınlarında.
Bu evde değil.
Girmemiş.
Bu evde değil. Bu evde değil.
Niye kit vardı yani?
Olsaydı bu can kitini alırdı.
Kanka belki beş altı tane vardı. Ben şahsen beş altı taneden sonra almıyorum. Diyorum yeter artık amına koyayım.
Dur.
Kanka Scar'a altı x taktım.
Aa, alan yok. Alan yok. Loki çabuk alana gitmemiz. Mermi geliyor.
Gel gel gidek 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 koş koş.
Sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Alana koş. Alana koş. Sıkıyorlar bana şu an. Silah bıraktım ben koşuyorum.
Kurtar kendini. Nereden sıkıyorlar? Kimi sıkıyor?
Sol taraftan sıkıyorlar. Benim sol tarafıma.
Kardeşim bu çok fena bir sıkıyor sana söyleyeyim.
Ananı avradını, bir dakika orada şey vardı. Hemen lootlamam lazım.
Ben daha iyi sıkarım lan.
üç seviye kask var Hüseyin arkada, çabuk gel.
Hani?
Gel gel, üç seviye zırh da var burada, gel. Çanta da var. Gel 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 gel.
Geldim nerede?
Oğlum. Ayı ben ne buldum?
Kar doksan sekiz. Oğlum çocuğa bir yardım etsene şeyi konusunda. Zırh ve tabanca konusunda.
O zırh kask nerede?
Zırh değil, kask ve çanta. üç seviye.
Gel gel bak. Hüseyin gel yanıma gel. Hüseyin yanıma gel. Gel bak burada loot var bayağı. Bize sıkmazlarsa sıkıntımız yok. Bak burada loot.
Nasıl alacağız biz bunları? E
C T R'ye tıkla.
Bak C T R'ye bas.
bende seviye üç almıyor ki.
C T R'ye bas oradan şey kutuya tıkla.
Ha bak. Bak şu an aldım.
Tıkladım ona. Zırh çantasını da aldım. Aynısı varmış bende.
Buna hemen şey çekeyim.
Aha aha. Alan geldi koşun. Alan geldi koşun.
Gidiyoruz koş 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 gidiyoruz koş.
Yıkıldım kim amına koyayım?
Adam adam
Bu çocuk kim lan?
O bizden değil kanka.
Yıkıkım.
Dört kişilik girdik ya o yüzden.
Bizim partiden değil, random geldi biri. Dört kişilik açtık ya.
Hı?
Tamam. Fox da aynısını söyledi.
O bizden bağımsız oynadı, sattı bizi.
Vay piç.
Aa çok kötü oldu. Alan bizi öldürecek.
Topla bak bak buradan gel. Yok.
Alan bizi öldürecek ya.
Ölmezsiniz ya.
Ölmeyiz ya, ölmeyiz.
Çok yakınsınız oğlum. iki yüz metre var aranızda.
Ener enerji içeceği içmemiz lazım.
Oğlum iki yüz metre var.
Yoksa
iki yüz metre ya. Koşarak gidersiniz amına koyayım.
Bu arada bende ilk yardım çantası var. Ben ölmem. Sende bandaj mandaj var mı?
bende de var. Bende de var.
Aha drop var beyler ilerinizde.
Var var ben.
N W'de.
Boş ver drop'u. Şu an ölmememiz lazım.
O yüzden öl ölebiliriz bak dikkat. E bu mavi bölge bir bitmedi.
Hemen basmam lazım.
Araba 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 araba.
Ya çok yakında ya çok yakında.
Loki arkanda.
Merak olmaz bir şey olmaz.
Loki Loki geldi. Geldi.
Merak.
Sık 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 geldi geldi sık sık. Aha öldü.
Oğlum benim oyun dondu. Benim oyun dondu.
Hadi hadi alırsın. Yapma be. Yapma be. Ah be. Çok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ya hayır, adam ara arabayla öldürdü ikinizi de.
Oyun.
İkimizi de.
Silah kullanmadı.
Hayır.
Evet. İşte arabayla çok rahat öldürüyor.
Sana bir şey diyeceğim.
Aa <laughs> anladım sana.
<laughs> Demek ki vurmam işe
<laughs>
Ya salaklar.
yaramış abi. Vurmam işe yaramış.
Çıldırıyorum ya.
Ya vallahi ya.
Ben demek ki öyleyken bir kere vurmuşum adamlara, bir şey yapmışım.
Evet gençler, görüşmek üzere. Videoyu burada kapatıyorum. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Twitch'e girin. Gelmeyen olursa gö- anladınız siz. Açıklama kısmında var canlarım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.